Merhaba meraklılar, herkese selamlar. Şu sıralar Carl Jung'un arketiplerine sarmış durumdayım. Temelde 4 arketipi bulunuyor. Maske, gölge, anima ve animus ve benlik. Bu videoda gölge arketipi ışığında toksik pozitifliğe birlikte bakacağız. Umarım hoşunuza gider. Olumsuz düşünme, kişinin tatmin edici bir yaşam sürme yeteneğini gerçekten engelleyebilir. Dünyada her şey ters gittiğinde ve hiçbir şey peşine düşmeye değer olmadığında gerçekten hayatın ne anlamı var? Olumlu bir zihniyet genellikle olumsuz bir zihniyetten daha tercih edilse de bugünlerde gördüğümüz tüm pozitiflik kültürünün karanlık bir tarafı da var. Bu yüzden toksik pozitifliğin gölgesinden de bahsetmek gerektiğini düşünüyorum. Hepimiz her zaman mutlu, parlak ve her konuda son derece iyimser olan insanları tanıyoruz. Ne kadar büyük ya da küçük olursa olsun hayatın sorunlarına yaklaşmak için net ve son derece olumlu ilkelerle donatılmışlardır. Muhtemelen onlarla uğraştığınız belirli bir durum hakkında konuştuğunuzda size kalıplaşmış tatlı iyimserlik serpiştirdiklerini, bunun da sorunlarınızı anında ortadan kaldıracağını fark edeceksiniz. Eşiniz sizi terk mi etti? Bunu aşacaksın. Size kanser gibi ciddi bir hastalık teşhisi mi konuldu? Sadece mutlu düşünceler düşün. O kadar çok aldatıldınız ve size yalan söylendi ki artık insanlara güvenemiyor musunuz? Bu kadar olumsuz olmayı bırak. Başka bir kişinin mutluluğunu ve acı çekme özgürlüğünü dilemenin doğası gereği yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aksine, dolayısıyla bu gibi açıklamaların samimi bir sevgiden geldiğinden şüpheleniyorum. Ama aynı zamanda daha yakından baktığımızda göründüğü kadar mutluluk verici olmayan mutlu bir cehaletten de kaynaklanıyor. Ancak sorun şu ki bu ifadeler hayatın tartışılmaz bir kısmının acı çekmenin belli bir ölçüde inkarını içeriyor. Zehirli pozitiflik yalnızca olumluya odaklanırken odadaki fil olsa bile olumsuzu görmeyi reddetmektir. Gerçekle olduğu gibi yüzleşmek yerine yapana kadar sahte yap tavrını, yapay gülümsemeleri ve istenmeyen her şeyi halının altına süpürmeyi tercih ediyor. Antik stoacılar belirli bir olay hakkındaki düşüncelerimizin olayın kendisini değil, duygularımızı nasıl etkilediğini kapsamlı bir şekilde yazdılar. Epiktetos, insanlar şeylerden değil, şeylerle ilgili oluşturdukları ilkelerden ve kavramlardan rahatsız olurlar. Örneğin ölüm korkunç değildir. Aksi takdirde Sokrates'e öyle görünürdü. Ama terör bizim ölümün korkunç olduğuna dair düşüncemizden ibarettir. Stoacı bir bakış açısına göre pozitiflik bir zihniyettir. Kendimizi daha iyi hissetmek için olaylara iyi tarafından bakabiliriz. Ancak bu bir gecede olmaz. Çok fazla pratik gerektirir. Örneğin size ölümcül bir hastalık teşhisi konduğunda muhtemelen basitçe omuz silkip bu konuda mutlu olamayacaksınız. Her ne kadar bu felsefi bir ideal olsa da gerçek şu ki insanların büyük çoğunluğu bu şekilde çalışmıyor ve büyük olasılıkla asla çalışmayacak.
Genel olarak insanlar kayıp ve ölüm konusunda görmeyi reddedemeyeceğimiz derin acılar yaşarlar. Peki bir şeyin inkar edilmesi sağlıklı bir tutum mudur? Öyle düşünmüyorum. Epiktetos'un bahsettiği şeyler pekala talihsiz olayların uyandırdığı duygular olabilir. Kendimizi bu duygulara göre konumlandırabiliriz. Sadece mutlu ol veya bu kadar olumsuz olmayı bırakın, olumlu ol. Böyle bir konumun zor yanı, olumlu bir zihin durumunun ve mutluluk deneyiminin gerçekten daha çok tercih edilir olmasıdır. Ancak olanı, yani kederi, üzüntüyü, öfkeyi gibi reddederek ve onaylamayarak mevcut zihinsel durumumuz daha da kötüleşecektir. Zihin durumları doğal olarak gelişmek zorundadır. Yapabileceğimiz tek şey stoacılıkta erdem arayışı ve Budizm'deki 8 katlı yol gibi mutlu olma ihtimalimizin daha yüksek olduğu belirli koşullar yaratmaktır. Ama sadece mutlu düşünceler düşün diyerek kendimizi mutlu olmaya zorlayamayız. Sadece işe yaramayacak. Daha da kötüsü olumsuz olarak algıladıkları her şeye sıfır tolerans gösteren, çevrelerini yalnızca mutlu, parlak ve iyimser insanlarla çevreledikleri konusunda ısrar eden, yalnızca iyi hisler türündeki insanlardır. Kendilerini tamamen alaycı ve yıkıcı ruhlarla çevrelemeleri gerektiğini söylemiyorum. Ancak insanların sürekli olarak mutlu veya emir üzerine mutlu olmasını belirlemek biraz saflık olur. Bazı istisnalar olabilir ama bunlar son derece nadir durumlardır. Dünya sadece iyi hislerden ibaret değil. Bunlar sadece titreşimler, iyi ve kötü. İyiyi de kötüyü de reddetmek, evrenin %50'sini reddetmek demektir. Temelde herkesin, hatta tanışacağınız en olumlu insanın bile karanlık bir tarafı vardır. İsviçreli psikolog Carl Jung'un belirttiği gibi herkesin bir gölgesi vardır. Zehirli pozitiflik, sahip olmamanız gereken tüm istenmeyen özellikleri barındıran kalın, yoğun bir gölge yaratmanın reçetesidir. Mutluluk maskesini her zaman takmak zorunda olduğunuz için tüm üzüntünüz, kederiniz, öfkeniz ve pozitif olmaya zorlandığınız için gösteremediğiniz diğer duygularınız bilinç dışının karanlığına atılır. Çürüyen ve iltihaplanan, hiç beklemediğimiz bir anda yüzeye çıkacak bir canavar yaratıyor. Toksik pozitiflik, belirli olayların her türlü istenmeyen yönünü reddederek mutluluğu zorlama girişimidir. Gerçek pozitiflik ise bu olaylara karşı olumlu bir tutum benimseyip aynı zamanda olumsuz yönlerini de kabul etmektir. Olumlu olmanın orta yolu aynı zamanda olumsuz duygulara da yer bırakmak ve üzgün olduğumuzu, kederli olduğumuzu ve bok gibi hissettiğimizi tamamen kabul etmektir. Aşacaksın yerine şöyle diyebiliriz. Bunun zor bir durum olduğunu anlıyorum ama geçmişte de başa çıktınız. Her zaman başa çıktınız ve bu sefer de başa çıkacağınıza eminim. Eğer sizin için yapabileceğim bir şey varsa lütfen bana bildirin. Sadece mutlu düşünceler düşün yerine şunu söyleyebiliriz. Şu anda kendini berbat hissettiğini anlıyorum. Kendini daha iyi hissetmen için yapabileceğim bir şey varsa bana haber ver.
Yani toksik pozitifliği gerçek pozitiflikle değiştirerek insanlara ne hissettiklerini hissetmeleri için alan bırakıyoruz. Demek istediğim, aynı zamanda onları inkar ederken insanlara nasıl yardım edebiliriz? Sizi mutlu ve pozitif olmaya zorlayan, sadece yas tutmayı bırakan, yalnızca siz iyi enerjiler yaydığınızda sizinle ilişki kurmak isteyen insanlar hiç de olumlu bir etki değildir. Gölgeleriyle yüzleşme konusundaki isteksizliklerini çevrelerine yansıtırlar. Kendilerininkine benzer bir maskeyi sana dayatıyorlar. Bunu yaparak kendilerinin hayatlarını satıyorlar çünkü kendilerini ve başkalarını insan olmanın ne anlama geldiğine dair tüm yelpazeyi inkar ediyorlar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bu videoyu bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Hepsi Meraktan kanalıma abone olun ve bunun gibi daha fazla içerik için bildirim zili simgesine basın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Perfect.